Değerli arkadaşlar, Çaycuma Belediyesi olarak e, bir hizmeti daha halkımıza e, sunma noktasındayız. Tabii istasyon mahallesiyle tabiriyle e, nitelendirdiğimiz Fatih Mahallemiz, e, istasyonda yıllardır devlet demiryollarından arazisi üzerinde paz, şimdiki pazar yerinin e, kapalı otopark projemizi adı altında haftada altı gün ve bir günde e, kapalı pazar e, adına hizmet verecek olan projemizin ihalesini yaptık. Üç firma katıldı. Koçkan e, Yapı Limited Şirketi e, bu firmamız tabii yüklenici olarak üstlenmiş vaziyettedir. Bugün itibariyle imzaları koyup yer teslimi yapıp yarından sonra hemen kazmayı vuruyoruz. Yaklaşık dört ay içerisinde istasyon mahallemiz kapalı e, otopark ve pazar alanına kavuşmuş bulunmaktadır. Tabii bu alanı biz devlet demiryollarından on sekiz uygulaması ve parselasyon planları çerçevesi içerisinde halkımıza kullanımı noktası itibariyle yaklaşık orada yedi dönüm araziyi biz e, kamu adına devlet demiryollarımızdan terk ettirmiş bulunmaktayız. Bu alanımız e, istasyonumuza ve istasyon ekonomimize e, hem pazar olarak hem otopark olarak hem de ekonomik ve sosyal olarak katkı sağlayacağına inanıyoruz. Ben emeğe geçen belediye çalışanlarıma, almış oldukları meclis kararları doğrultusundaki tüm meclis üyelerime, fen işlerime, yüklenici firmama ve e, tüm daire müdür amirlerime de emeğe, geç, e, emeğe geçenlere gerçekten teşekkür ediyorum. İstasyondaki çok önemli bir hizmeti de e, yerine getirmiş oluyoruz. Teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun ilçem adına diyorum. Bülent Bey, siz de bir şeyler söyleyin.
Başkanım, e, Bülent Bey de bir şeyler. Buyurun.
Değerli Belediye Başkanımız Mithat Gülşen, belediye mensuplarımız, değerli basın mensupları, yine anlamlı bir imza töreni için bir araya geldik. otuz yılı aşkın e, inşaat faaliyet süremizde oluşan bu deneyimlerimizi Çaycuma'mızın hizmetine sunmaktan onur ve gurur duyuyoruz. Bildiğiniz gibi belediyemizin geçen yıl ihale ettiği katlı otoparkın inşaatını on aylık bir sürede teslime hazır hale getirdik. Kamuoyunda acaba bir ucube mi olacak diye endişeyle karşılanan bu yatırımı hep birlikte Çaycuma'mıza kazandırdık ve de mimari değeri olan bir yapıya dönüştürdük. Çaycuma merkezinin sıkışıklığını ortadan kaldıracak otoparkımızın çok yakında hizmete gireceğini umuyoruz. Şimdi de istasyon tarafındaki pazar yeri ve açık otopark olarak kullanılan alana çağdaş ve modern malzemelerle yapılacak olan ve yine mimari değere sahip önemli bir yapının yapım sözleşmesini imzalamak için buradayız. Umarım burayı da kısa sürede Çaycuma'mızın hizmetine sunmak nasip olur.
Gördüğünüz gibi başkanımız sürekli yatırım sözleşmelerine imza atmaktan, temel atmaktan, açılış yapmaktan çok yoruluyor. <laughs> Şakası bir tarafa memleketimizi geliştiren bu yorulmalardan hepimiz büyük haz duymaktayız. Koçkan İnşaat olarak belediyemizin önemli yatırımlarını gerçekleştirmede yapımcı sıfatıyla yer almaktan memnuniyetimizi bildirir. Firmamıza duyulan güvenden ötürü de kamuoyuna şükranlarımızı sunarız. Hayırlı olması dileğiyle saygılarımızla.
Evet. Evet arkadaşlar, hayırlı uğurlu olsun.
Başkanım bir saniye.
Evet. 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 Evet, hayırlı uğurlu olması temennisiyle. Evet.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Evet.